Üreticinin girdi ihtiyaçları, yani girdileri pahalı olmakla beraber girdilerin maliyetleri üreticiyi doğrudan ilgilendiren bir şey değildir aslında. Yani çiftçiyi. Çiftçinin onu alabilecek parasının olup olmamasıyla ilgilidir bu. Eğer mazot diyelim 20 liraysa çiftçi kullandığı mazot, gübre, tohum kaç lira olursa olsun ürünün maliyeti ve üzerine de karını koyarak satabilecek bir piyasa düzeni varsa, siz o piyasa düzeni kurmuşsanız çiftçi için ihtiyaç olan şey o girdileri satın alabilecek parasının olup olmadığıdır. Yani öz kaynağının olup olmadığıdır. Buna baktığımız zaman Türkiye'deki çiftçilerin artık öz kaynaklarının da olmadığını, 400 milyara yakın piyasaya ve bankalara borcu olduğunu görüyoruz. Demek ki bizim önce çiftçilerin bu öz kaynak ihtiyaçlarını karşılayacak bir şey yapmamız gerekiyor. Elbette ki çiftçilerin girdilerinin belli bir süreyle uygun fiyatla verilmesi elbette ki onların bu finansmandaki sıkıntılarına yardımcı olacaktır. Ama asıl sorun bu değildir. Asıl sorun sürdürülebilir bir finansmana sahip olmalarıdır ve bankalara ve piyasaya olan borçlarının elde ettikleri ürün değerinin %25'inin altına düşmesi. Başka türlü sürdürülebilirliği sağlayamayız. O yüzden iki tane politikamız var. Bir tanesi hacizdeki borçlarla ilgili. Bir kere bu haczedilen çiftçilerin kullandıkları üretim araçlarının haczedilmesi olayını ortadan kaldıracağız. İki, asıl bizim çiftçilerin yaklaşık piyasayla beraber 200 milyar lira olan işletme kredilerini, yani tohum, ilaç, gübre almak için kullanacakları kredileri, kullandıkları kredileri tasfiye etmemiz gerekiyor. Onları azaltmamız gerekiyor. Onları sürdürülebilir bir hale sokmamız gerekiyor ve çiftçilerin artık kendi cebindeki parayla mazotu, gübreyi, ilacı almaları gerekiyor. Bu nedenle biz şöyle bir şey yapacağız. Küçük çiftçilerden başlamak üzere, en küçük çiftçilerden başlamak üzere yeni kuracağımız Tarımsal Ürünler Düzenleme Kurulu'nda için yapacağımız alımlarda, ürün alımlarında önce küçük çiftçilerden ürün alacağız, <clears throat> borçlu çiftçilerden ürün alacağız ve onlara üretimlerindeki verimliliklerine göre vereceğimiz skor puanı üzerinden hem faiz indirimi uygulayacağız hem de ürünlerine eşik fiyattan daha avantajlı bir fiyat vermek suretiyle o verdiğimiz faiz indirimi ve fiyatlar üzerinden de 5 ile 7 yıl içerisinde borçlarını tasfiye edebilecekleri bir plan sunacağız.